Ediyorum.
Yine bekliyoruz.
İnşallah.
Ve biz bize'ye şimdi de Alev Mina DUZCU, profesyonel uzman koç ve ilişki koçumuza devam ediyoruz.
İlişki koçluğu nedir? Erkekler ve kadınlar bir ilişkiden ne bekliyor? İkili ilişkilerde en çok hangi hatalar yapılıyor? Profesyonel uzman koç ve ilişki koçu Alev Mina DUZCU, mutlu bir ilişkinin sırlarını paylaşacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Şimdi Alev Hanım'la birlikteyiz. Baş başa kaldık Alev Hanımcığım.
<laughs> Merhabalar.
Profesyonel uzman koç ve ilişki koçusunuz.
Evet Ece Hanım, öncelikle şunu söylemeden yapamayacağım. Ekran yüzünüzü o kadar çok özledik ki anlatamam size.
Ya çok tatlısınız. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok kibarsınız.
Hep görelim sizi.
Çok sağ olun. İnşallah ben de sizi hep göreyim diyeceğim ama <laughs> ilişki koçu olması için tabii bir insanın ilişkisinin olması gerekiyor mu? İlişki koçluğu yani herkes gelebilir mi size?
Elbet. <laughs>
İlişkisi olması gerekiyor yani.
Elbette ilişki koçu demek, hayır, ilişki koçu demek sadece iki partner arasındaki durum değildir.
Yani ben gelemem. <laughs> Ne demek? Değil.
Bunu karıştırmayalım lütfen.
Tamam.
Evet, ben profesyonel olarak daha çok bunu organize ediyorum ama bana gelen ergen yaşta çocuğuyla alakalı sorunları olan, ikili ilişkilerini düzeltemeyen aileler de var.
Heh. Yani ilişki koçluğu demek sadece kadın erkek ilişkisi değil, aile içi de gelebiliyoruz size.
Hayır. Hayır. Evet, evet.
Peki erkekler ve kadınlar bir ilişkiden ilk önce biz onlardan bahsedelim. Neyi bekliyorlar yani? Kadın ne bekliyor, erkek ne bekliyor bir ilişkiden?
Şimdi aslında şunu özellikle ekran başındaki dostlarıma söylemek isterim. Biz DNA olarak birbirimizden çok farklıyız. Yani öncelikle doğduk, birimiz erkek eril, diğerimiz dişil kadın.
Farklıyız.
Şimdi erkek bazı şeylere daha basit bakıyor aslında. Biz kadınlarda maviler, yeşiller, morlar, sarılar, lacivertler. Erkek düz baktığı için de bir takım şeyleri daha düz isterken biz kadınlar hadi birazcık duygusallık, hadi birazcık romantizm, hadi birazcık ilgi. Bu kadarı çok normal ama bazen abartanlara birazcık uyarıda bulunabiliyorum yani. Hani bu konuyu uyaranlara.
Erkekler ne istiyor? Düz şeylerden mi? Bak yani.
Erkekler aslında çok düz şeyler istiyor Ece Hanım. Şimdi bana tabii ki hemcinslerim burada sinirlenmesin ama erkekler bir kere cinsellik istiyor. Bir kere huzur istiyor.
Hı hı.
Bir kere beraber olduğu birliktelikte işte yemek yemek istiyor. Bütün danışanlarım mesela kız arkadaşını arıyor, diyor ki erkek danışanlarım, ya sen mantıyı çok güzel yapıyorsun, akşama hadi yap bir mantı yiyelim tarzında. O kadar farklılar ki ya biz biraz erkekleri gözümüzde büyütüyoruz sanırım.
Bu kadar mı yani? Mantı yapıyorum, ne güzel yapıyorsun.
Gerçekten öyle. Gerçekten biz kadınlar inanılmaz zorlaştırıyoruz.
Var mı böyle? <laughs>
Yani bu böyle. Çünkü hani onları
Mantı çünkü en kolay bir kere.
tamam sadece mantı olarak eleştirmeyelim.
Elde açmıyorsan.
Ben şöyle görüyorum.
Anladım, anladım.
Erkekler DNA olarak bir farklı oldukları için bir hamura benzetiyorum. Önce bir anneyle büyüyorlar. Daha sonra ise bir kadına kendilerini teslim ediyorlar.
Hı hı.
Aslında iki bakın kadınla zaman geçiriyor. Doğal olarak biz kadınlar o kadar hassas, o kadar akıllı ve zekiyiz ki onları hamur olarak <laughs> mıncık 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 yoğurabiliyoruz, evet.
Yoğurmamız mı gerekiyor? Peki erkekler düz, sadece bunları istiyor. Kadınlar ne istiyor? Birazcık açarsak.
Hemcinslerimin istediği şeyler benim istediğim şeylerle aslında bakacak olursak çok fazla. Burada şunu söyleyebilirim. Biz kadınlar önce duygusallığa çok önem veriyoruz.
Evet.
İlgiye çok önem veriyoruz.
Sevgi, ilgi istiyoruz biz.
Kesinlikle öyle. Onlar huzur ararlarken biz erkeklerin istediği o huzuru yaratabilecekleri bir zemin ayarlamaya çalışıyoruz aslında. Ve aynı şekilde biz kadınların da aslında dünyası bu kadar karışık görünse de bize bakın erkek asla unutmaz ama bir özür dilemeyle bir kadın birçok şeyin üzerini çizebiliyor Ece Hanım.
Evet, doğru. Kadınlar daha affedici.
Evet, erkekler ama değiller. <laughs> Yani şimdi kızacak benim erkek danışanlarım ama olsun, ben gene de belirtmiş olayım.
Peki şimdi mesela örnek erkek tarafı işe gitti, işten geldi. Geliyor sadece işte televizyona geçip televizyonu izleyip yemeğini yiyip öyle bir hayat istiyor. Ama kadın da diyor ki benle ilgilen, benle biraz sohbet et, benle birlikte ol diyor.
Haklı değil mi kadın?
Hepsinin elinde telefon, artık sohbet de yok. Herkes sosyal medyada. Buna ne çözüm? Yani ne yapmak lazım buna?
Şimdi ben önce birincisi tek düze bir kadın ya da tek düze bir erkek, bütün danışanlarıma ilk özgüvenlerini büyütürken, önce kendi farkındalıklarını gösterirken şunu söylüyorum. Eğer benim eşim benim üzerimdeki, yani erkek arkadaşım ya da evli olduğum adam benim üstüme düşen sorumlulukları benimle paylaşmayacaksa bence o ilişkide bir çürük bir taraf var Ece Hanım. Ama şimdi evin içerisinde gelmiş, telefonunu eline almış vesaire, ben bu kişiyi değiştirmeye çalışırım ama nereye kadar, buna biz aslında toksiklenmiş ilişki diyoruz. Yani onun için bir yere kadar öğretilebilir.
Evet, toksik ilişki.
Paylaşım çok farklı bir durumdur. Paylaşım affetmek, paylaşım her şekilde aslında hayatımızda olan bir durum. Mesela biz kadınlara omuzlarımızda olan yükü bir erkeğin görmesi gerekiyor. Çünkü biz kadınlar o kadar farklı alanlarla uğraşıyoruz ki hem bir anne olmak zorundayız, hem bir eş olmak zorundayız, hem evimizde bir temizlikçi olmak zorundayız, hem Yani çalışmak zorundayız ekonomik anlamda da.
Tabii. Evi çevir, evet.
Doğal olarak biz kadınlar tabii ki farklı aslında dünyalara yöneliyoruz, bakıyoruz.
Peki bir birliktelik var ama birliktelik sona erdi, terk etti. Terk eden birini beklemeli miyiz? Yoksa yolumuza devam mı etmeliyiz? Beklemek doğru mu?
Şimdi elbette
Şu an bekleyenlere sesleniyoruz.
bana gelen çiftlerde genel olarak eğer işin içerisinde ihanet yoksa, gerçekten büyük olaylar ya da yani buna benzer eylemler yoksa, şiddet, evet, bunun gibi olaylar yoksa elbette ben aşığımdır, seviyorumdur.
<laughs> Şiddet.
Bir yılda beklerim, 2 yılda. Çünkü çoğu çift aslında neye kapılıyor Ece Hanım? Öfkeye. Anlık öfkeler vardır bizde, anlık patlamalar vardır. Orada bir duraklamamız gerekiyor bizim. O duraklama gerçekleştikten sonra her şey çok daha farklı oluyor. İşte o sinirli, o kızgın halde böyle bir düşünmeyi öngörüyorum ben. Yani danışanlarıma genelde bunu söylüyorum. Ama ben beklerim. Siz beklemez misiniz?
Beklemeye değerse beklenecek olan beklenir tabii, doğru.
Evet.
Peki hatalar ne? En çok yaptığımız hatalar ilişkilerde.
Her şeyde aşırıya kaçmak. Örnek veriyorum, aşırı, aşırı kıskançlık, aşırı ilgi beklemek.
Aşırıya kaçmak.
Bunlar da aslında ilişkilerde çok büyük hatalardır. Aradın, aramadın, sordun, sormadın, cevap vermedin. Herkes kendisine bir alan bırakmalıdır. Bakın, bizim oyuncağımız değildir erkek, bizim oyuncağımız değildir kadın. Yani biz oyuncağımızı hop aldık buraya koyduk. Böyle bir şey yok. Kişiyi değiştirmek değildir ilişki. Bakın özellikle bunu söyleyeceğim.
Kişiyi değiştirmek değildir, güzel.
Doğal olarak her şeyin aşırısı sıkıntı.
Doğru. Peki çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim Ece Hanım.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Benim için de çok teşekkürler.
Yine bekliyoruz. Efendim şimdi Biz Bize de Behçet Karabulut bize.